Sevgili seyirciler, şimdi geçtiğimiz günlerde İstanbul'da düzenlenen Uluslararası Banyo Mutfak Fuarı Unicera'ya gidiyor ve fuarda yenilikçi tasarımlarıyla dikkat çeken Yüksel Seramik'in standına konuk oluyoruz.
Alanında dünyanın ikinci en büyük fuarı olan Uluslararası Seramik Banyo Fuarı Unicera, sektörün profesyonellerini buluşturdu. Biz de vizyon olarak bu fuarda sektörün en büyük oyuncularından Yüksel Seramik'in standını ziyaret ettik. Firmanın yönetim kurulu başkanı Hanifi Mutlu'yla hem sektördeki gelişmeleri konuştuk hem de ürünler hakkında bilgi aldık.
Evet Hanifi Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyiyiz. Ee, ülkemize, e, sektörümüze Allah hayırlı etsin. Ee, bugünkü dünyanın içinde bulunduğu bu e, hastalığında e, Allah e, bir anda e, şifa vermeyi nasip etsin. Sektör olarak e, bugünü erteleyebilirdik ama ertelemedik. Bu fuarı yaptık ama yabancı distribütörlerimiz, e, yabancı misafirlerimiz, mimarlarımız fuara katılamadılar. Bizim kaybımız, üzüntümüz bu. Ama bizim için önemli olan bizim bugün burada olmamızdı. Bugün bu fuarı yapmamızdı ve şimdi iç piyasada mimarlarımız, bayilerimizle birlikteyiz. Ee, Allah hayırlı etsin. Ee, Allah tekrar nasip etsin.
iki bin yirmi sektördeki gelişmeleri nasıl görüyorsunuz Hanifi Bey?
Yani sektörümüzün oyuncuları son derece e, heyecanlı ve hızlı büyüyenler. Bugün Türkiye seramik sektörü dünyada liderliğe gidiyor. Aslında bizim krizimizin en büyüğü enerjimizdir. E, enerjinin maliyeti e, artı satın almalar e, gerçekten e, üç katına çıktı. Ama seramiğin fiyatı halen aynı rakamlarda satılıyor. Ülkemizdeki meslektaşlarımın çektiği sıkıntı bu. Şu anda biz bu fuara doksan tane yeni projeyle katıldık. Ancak bu doksan projenin bize maliyeti çok yüksek. E, bu kadar masraflara rağmen e, tabii ki e, bunu yapmak zorundayız. Hangi kriz olursa olsun mücadele etmek gerekiyor. Biz de bu mücadeleye devam ediyoruz.
Yüksel Seramik olarak yenilikçiye açık bir firmasınız. Ar ge çalışmalarınız var. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Yani biz tabii Ar-Ge merkezimiz var. Ürün geliştirmede biz de sektöre katkıda bulunmak istiyoruz. O şekilde de yapıyoruz. İnşallah daha iyi ürünlere, daha iyi bir geleceğe hem Yüksel Seramik olarak Hem de Türkiye olarak bir katkıda bulunuruz diye düşünüyorum.
İhracat firmasınız aynı zamanda. altmışa yakın ülke ihracat yapıyorsunuz. İhracatla ilgili neler söylemek istersiniz Hanifi Bey?
İhracat tabii ki bir kuruluşun geleceği demektir. Eskiden ithalle karşılanıyordu. Oysa şu anda Türkiye üreticisi bu ithalatı durdurdu. Artı ihracat yapıyor. Bu da büyük destek diyebilirim.
iki bin yirmi ürün konseptinden biraz bahseder misiniz?
Ürün konseptimizde bizim tabii yer, duvar, dekor, bordür kırk beşe kırk beşten başlıyorsunuz. seksene yüz altmışa kadar sırlı porselen, full polish, color body, duvarda otuza altmıştan kırka yüz yirmiye kadar ebatlarla birçok çeşit, hatta şu anda kurduğumuz teknolojiyle gün içinde bir hattı üç ayrı üründe üretim yapabilecek kapasitedeyiz.
Bu keyifli sohbet için Yüksel Seramik Yönetim Kurulu Başkanı Hanifi Mutlu'ya teşekkür ediyor, hedeflerine ulaşmada başarılar diliyoruz.